Boncuk nereye gittin öyle? Ada bahçedeki otlarımızı yiyor. <laughs> Boncuk bu tarafa, bu tarafa. Ablayı üzme. Abla da sana yeşillik topluyor yedirsin diye. Ada çok yemesin ama iyi mi? Daha küçük çünkü. Adacığım merhaba, ne yapıyorsun orada?
Ev yapmaya çalışıyorum.
Arkadaşlara merhaba diyecek mi?
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Boncuk sen de mi buradasın?
Ya, dükkana gittim.
O ona bir şey yapmaz, merak etme, altta kalıyor ya. Ada sen ne yapıyorsun? Boncuğa ev mi yapacaksın anneciğim? Nasıl bir ev olacak bu? Heh, Boncuk geldi yanına. Boncuk abla sana ev yapacakmış. Bak nasıl geldi evin içine. Biraz yem verebilir misiniz bize? Boncuğun evin içine koyalım.
Bir dakika daha olmadı.
Tamam. Boncuk ablanın yanına, ablanın yanına. Boncuk ablanın yanına. Boncuk. Aduş o yemleri de evin içine koy.
Koyacağım.
Boncuk geç oradan ablanın yanına geç. Bak kediler burada seni merak ediyor. Pist. Kediler boncuğumuzu merak ediyor bizim. Yaptın mı aşkım? <laughs> Boncuk hadi geç evine. Ablan sana ev yaptı. Hadi geç. <laughs> Boncuk nereye gidiyorsun? Aduş yavaş. Yavaş.
Gelsene. Sen tutmak çok güzel.
<laughs>
Gel, gel.
Aha kaçıyor. Yemlerden bir tane eline al da öyle çağır bence. Boncuk neredesin?
Gel. Bili bili gel.
Ada ben Boncuk'u göremiyorum.
Bili bili ya. Bili bili. Bili bili.
Orada mı?
Bili bili. Yeter be. Yeter.
Tut kulaklarından, tut. Tut kulaklarından.
Ağzıma tekme attı.
Aman aman. Hadi ye yemeğini. Ablam baksana ev yaptı, yemek koydu oraya.
Gel.
<laughs> Ada girdi sonunda. <laughs> Boncuk, Boncuk rahat mı orası? Boncuk rahat mı orası?
Ya.
<laughs>
Yok yok. Ama ya.
Ada evini sevdi ama biraz gezmek istiyor herhalde.
Ben ay burası O zaman gel. Ya.
Gezsin hadi gezsin. Bak nasıl koşuyor, bak nasıl koşuyor. O da hareket etmek istiyor anneciğim.
Biliyorum da. Ayağın düşerse üstüne.
Düşmez düşmez, sen dikkat et, boncuğa düşmez.
Yok.
Elleme, çıkar şimdi boncuk oradan.
Güzel. Güzel şey. Gel buraya. Gel. Güzelsin ama öyle şeyler yapmak yok. Tamam mı?
Hadi boncuk yesene yemeğini, acıkmadın mı?
Bu da baştası olacak.
<laughs> Bahçesi mi olacak?
Derslere girmek ister misin boncuğum?
<laughs>
Baştaya gelmek ister misin? Görünüşe göre girmek istemiyorum.
Aa, hayır boncuk yerine hadi.
Ben alırım.
Aduş biz oyuna devam edelim. Arkadaşlar sayfamıza abone olmayı unutmayın lütfen. Like atarsanız da seviniriz. Aduş bay bay yapacak mı?
Bye bye.
Bay bay.